Öldü.
Herkese selam. Bugün yepyeni bir League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün top lane'de Garen oynuyorum. Karşımda Try var. Umarım güzel, keyifli bir maç geçirebiliriz. Bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Top lane'de tank Garen oynayacağım. Çok herkes hasar falan gidiyor. Ve teorik olarak aslında şu an bu Garen'in daha biraz daha nişancı eşyaları alınarak şey yapılıyor, oynanıyor. Aa, 2 level oldu adam. Oo, kafama vurdu. 2 crit. 2 tane crit ha. Kaçla? %50. Oha, %50 ne lan?
He, %50.
Oğlum pasifinden %50 crit mi alıyor?
Evet. Yeni geldi ya %50.
E bu adam beni kesti. Aha, 2 level olduk.
Var şaka maka jungle dönüyorum ben ha.
Adam öldü. Flash. Neyse. İyi iyi kestik. Flash Ignite adamın da yok ama sıkıntı yok.
Büyük ihtimal.
Şöyle güzel bir trade. Şöyle bir W ile çok iyi. Nice. Adamın yarı HP'sini aldık. Biz hiç HP kaybetmedik.
Şuraya doğru bir şey açtım. Tamam, Graves burada değil galiba.
Attığımız trade çok iyiydi beyler. Çok iyi toparladık. Şöyle bir daha şöyle. Çok iyi bu arada. Bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Ne yapıyor bu? Tamam. Şöyle bir tane de Q koydum. Vallahi ben bu adamı Ignite'ım gelince dive'larım dayı. Bak bak, milyonlardan yediği hasara bak enayinin. Öldü ki. Vallahi öldürdüm. Çok iyi.
Öldü.
O Q'suna güvendi. Q'suna güvendi ama benim susturumu tahmin etmedi. Ben de susturu koydum. Bayıldım. Çok basit bir şekilde adamı şey yaptık. Aklıyla oynadık beyler. Çok iyi çok iyi. Devam.
Graves bittiymiş. Adam dolanıyor burada.
Aha, ne yapıyor bu? Keser misin? Ben Q gelmeden oynamak istemiyorum.
Vuruyorum da kesebileceğim. Yeter bu kadar bence ya.
Gel gel gel, gel. Kesti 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 kesti. Aha, vurdum, çok iyi. Aldık aldık. Benim de daha W var. Hop, şöyle bir düz vuruş. Aa, Merteli kaç. Merteli baba baba Merteli.
Ay son anda kalkan gelecekti, gelmedi anla ki. Ona güveniyordum da.
Ben bunu yakalarım ki.
Victor geldi middim.
Aha, middiff. Middiff mi?
Middim.
Hayır ya, slow. Evet, şu trade'i atalım bu arada, kazandık trade'i. O sondaki yediğimiz crit hoş olmadı ama. Beyler, birazcık build'imden bahsedeyim isterseniz. Açıkçası biraz daha oyun odaklı build yapıyorum ben. O adam pot içmiş dedim. Nasıl bir kadar topladı? Biraz da oyun odaklı build yapacağım. Hani bu oyun mesela direkt Randuin çekeceğim kesinlikle. 3 tane crit var karşıda. Bu arada bu adam buraya geçerse döveriz. Aha.
Graves botta.
Adam 5 level, biz 6 level'ız. Kestik ya. Hop şöyle bir ulti. Nice. Çok iyiyiz be. Güzel kestik. İşte tank Garen olmamıza rağmen güçlü ya şampiyonumuz. Ben base almadım. Burada kaldım. Attım. Çok iyi. Çok... Aha ne yapıyor bu? Gel gel gel.
Ay on my way.
Kestik kestik.
Aa dur dur dur. Graves burada.
Ama dive'lar. Dive'lar beni dive'lar.
Graves burada. Graves burada, maalesef Graves'le ilgileniyorum şu an.
Hı.
Tamam.
Ultisi var ya. Ultisi olduğu için giremiyorum. Ultim de yok.
Dur, benim de canım az. Şuradan can doldurup geliyorum.
Ulti aldı. Aa kestim. Lan 1 HP. Mertel flash attı. Gel gel kes kanka. Lan.
Aa!
Lan maymunluk yapma, kes onu.
Yetişirsem keseceğim, söz.
Lan maymunsun ha Merteli. Valla. Flash yok mu?
Dur yetiştim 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 yetiştim. Oo, E'sini de çok kötü kullandı, tamam. Dur sana geliyor la bu, sana geliyor.
Tamam ben karşısına çıktım. Karşısına çıktım.
Keseyim mi?
Tamam. Hadi.
Tamam kesiyorum.
Ana Graves. Graves. Keser miyim Graves'i? Hop. Hayır bir ya. Oy. Adalet. Çok iyi kestik beyler. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bu arada Word gibi oldu lan.
Nice.
Tryndamere bayağı minyon kaybetti orada.
Hı.
<laughs>
Evet çok iyi ya. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Nice. Şurayı da ben pushlayayım. Kuleye vuracağım. Çok iyiyiz. Aa, yine base alamadık ya. Şöyle bir trade alalım. Dövdük. Merteli.
Canım yok benim farkındaysan. Hortum stackleyip böyle geleceğim.
Bu arada Q'ya Ignite'ım ölüyor. Şöyle Ignite'ı da erkenden atalım ki. Nice şekilde. Aa ultisi geldi lan. Susturdum. Çok iyi oynadık. Güzel adamı güzel baitledik bu arada beyler. Valla onu alamadık ya. Oldu. Nice. Burada base alalım artık.
İnşallah Graves burada bana kötü şeyler yapmaya gelmez.
Diyeceğim de wave'im çok fazla ya. Wave'im çok fazla. Ben burada devam edeceğim. Biraz greedy'lik, açgözlük yapıyoruz ama olsun. Olsun. Değer.
Ben de uzun süredir base atmıyorum.
Benim 2.5K param birikti ya.
Beraber oturalım, kuleye alalım, sonra adamı keselim. Dur lan ölüyor lan.
Aa ben bir yanlış bir şey yaptım. Geldim Mertel'i. Baitledik. Ignite attım. Şey susturdum. Biraz damage'ini vursak aslında. Çok iyi. Hemen ultiledim. Çok iyi be. Çok iyi baitledik. Çok iyi. Ben kuleden orada hit yiyerek adama çaça yaptık oğlum. <laughs> La-
<laughs>
Her şeye rağmen win. Ananın yeter be. Şu kuleyi bir alamadık. Ya Mert Ali.
Ay, Allah'ım. <laughs>
Lan kule. Kule. Aha, aha kaçtık lan bir de buradan.
Abi kesemedi, kaç.
Hadi.
<laughs>
Aa flash'ını da harcadı.
Canım doluyor.
Vallahi canım doluyor benim burada.
<laughs> Patladım amına koyayım ya.
Sen kes onu kes. Ben burada baba.
<laughs> Patladım.
Aa sona sona. Aa, sona kalsak iyiydi neyse. 4K parayla beyz aldık beyler, çok iyi. Ha, yettik yettik yettik.
Bak. Neyse.
Dur. Bu yetmiyor. Q açıp yetecek ama. Aha. Ignite'ı da koydum. Ultiyi de koydum flash atmasın diye. Çok iyi be. 320 gold'umuzu güzel. Aha bunları da alalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar önemli olan oyunda kaynak almak. Hem burada yaptığımız iki şeyin faydası var. Şunu anlatayım. Burada bölüp. Şu an mesela karşı jungle'ın kuşlarını aldım. Burada kayacılarını alıyorum şu an. Bu bizim için hem kendi takımımıza fayda. Karşı jungle gold olarak geri düşüyor. XP olarak geri düşüyor. Ayrıca bizim için gold kazanıyoruz. Bir de adam dönecek jungle bulamadığı için de boş boş lane'lerde geziyor. Ya bu bizim için her türlü win yani. O yüzden top lane'deyken önde, top lane'de öndeyken ya gidip adamın kulesinin altında forcelayıp ölecek pozisyonda kalmak yerine gidip karşı jungle'ı dönmeniz her türlü sizin için daha iyi olacaktır eminim. Burada base'imizi alıp eşyamızı alalım artık.
Buraya
Burada bir midde bir fight olabilir. Şu middeki fight'a bakalım. Burada oynayabiliriz bu arada, ha. Bence oynayabiliriz yani.
Tamam oynarız. Ne varsa problema.
Şöyle Viktor'a bir...
Viktor kaçma lan.
Hayır ya. Neyse bizim takım kesti. Ben şuradan Sona'yı kapatayım. Aa Caitlyn Sona, Caitlyn Sona. Bizim takım burada yok ama niye bizim takım burada yok? Flash'ımla Viktor'u kestirdim.
Ölse.
Diyeceğim de ya çok da okey olmadı aslında ya. Şöyle Merteli'den güzel. Hop şöyle güzel bir hop W ile çıktık şuradan da nice.
Ona beni tekledi. Sona nasıl beni tekledi?
Sona aa, Seraph.
Seni tekliyor.
Baba buradan çıkanz ya. Şimdi Graves Graves gelir.
O Sona neymiş ya öyle?
Aa Graves burada. Hop şuradan Graves'i indirdim indirdim. Aa Graves'in flash var. Ben buradan W ile çıkmaya çalışacağım. Tamam. Evet çok iyi Braum, çok iyi Braum. Sonra beni yakalar bu arada ya.
Sona sana yetişir. Sona seni yetişir. Yok, kovalamadı.
Q aha. Nice. Çok iyiyiz oğlum. Çok iyi. Vayne var ya 7. günün şafağında yetişen süvari gibi yetişti bize. Çok iyi çok iyi.
<laughs>
Burada Try ne yapıyor burada? Ha bizden kaçar zaten.
Aa, bizler savaşıyor la. Merteli geldi. Bize Ignite koydu Try. Ben burada biraz bait diyeceğim. Aha, Merteli zor. Neyse Merteli ölsün. Demin Aa, kanonu çalarak zaten hak etti ölmeyi. Ne yapıyor bu sona?
Flash atabilirdim de atmadım.
Haritada şey Victor botta da Caitlyn gözükmüyor. Caitlyn evet burada.
Ama Caitlyn sana ne yapacak? 3 tane armor eşya var.
Hı.
Bu Caitlyn o sana bir tam kafadan bir vursa bir test.
W koydum ben bu arada. Ha, buradan kaçmak lazım ama biz... Aha Caitlyn'e bak.
<laughs> Caitlyn.
Oğlum Victor ne yaptı? Victor Elvin TP.
Birinci. Victor ne arıyor?
He. Hı hı. Ama Victor lan ne yapıyor?
Kendi kulesi. <laughs>
<laughs> Aa kendi kulesine şey yaptı lan. Benden kaçmak için ya Rift Herald'ı boş harcattı. Çok iyi. Çok iyi oldu bu ya. Şöyle free hit vurmasa çok iyi olacak aslında da. Çok iyi. <laughs> İyi. Ben burada base alacağım burada ben. Burada bizim çocukları yakaladılar. Bizim burada fight'e yetişmemiz lazım. Bu arada kazanır mıyız? Aha. Aa sonra çok kötü pozisyonda. Tamam. Çok iyi.
Yürüyemiyorum.
Oğlum Victor free hit vuruyor Victor. Hop şöyle bir Victor'u indirelim. Şöyle ben aralarına girdim. Aa Caitlyn. Ama yok baba buradan kaçmak zorunda.
Caitlyn bana tek attı.
Tamam. Ya burada vallahi çabaların 2 kill aldık da takım zortladı ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben ultiye girdim ya. O arada kendimi de CC'ye soktuğum için Caitlyn trap'ine bastım.
Hı hı.
Yaz.
Hmm.
Do jungle objectives.
Burada ne yapacağız ya?
İyi.
Buraya... Aha! O ne yaptı öyle? Ha şeye bastı. Burada yapılacak bir şey yok ya. Aa. Mid'e bakalım. Ben şöyle bir mid'e bakıyorum. Abi çıkmasınlar buradan böyle kolayca ya. Şöyle. Haydi oğlum. Victor da yetişti buraya. Bura zort gibi duruyor. Aa try'ı keselim en azından.
Ben de geldim.
Ama adamlar yok alamazlar da.
Bunlar baron mu alıyor? Yok almıyor.
Aha!
Caitlyn çok kötü.
Ben CC yedim de çok.
Ben de yedim.
Abi ne slow bu ya? Çok iyi. Haydi.
Haydi bunu da kestirdim ben. Çok iyi. Benim burada çıkmam lazım. Şurada Only Champions'ı kapatıp şunu da Q vurup çıkalım. Çok iyi. Bana devam ederlerse kesebilir. Bu arada Black Cleaver alacağım ya. Damage'i çıkmıyor içeri. Aha. Bana yardım lazım buraya. Victor'a bakalım. Ultim var. Victor'u direkt tekleriz.
Senin.
Hop şöyle direkt ulti atayım Victor'a da çıksın aradan. Damage atmasın.
Yani en gereksiz ultisi.
Olsun olsun. Sıkıntı yok. Tamam. Şurada wave'i de pushlayalım. Çok iyi. Hop. Onun damage'ini yemeydik. İyiydi. Abi benim canım çok az ya. Beyler bir dakikanızı rica ediyorum.
Ben
Ben şurada bir bekleyeyim.
orada bir spor yapayım 2 dakika.
<laughs> Beni bir bekleyin burada ya. Bekleyin bekleyin. Dur geliyorum.
<laughs>
Çok iyi ya. Çok iyi. Burada dur. Burada aha Merteli'den bir engage. Çok iyi. Haydi bunu indirdik indirdik indirdik. Çok iyi. Dive'a bak.
Tankla!
Ben tanklıyorum. Ben tanklıyorum. Kule bende amına koyayım. Full ben tankladım. Tamam. Burada ben şunu da vurayım. Ama burada çıkacağız. Mecbur. Bana yetişemezler ya. Ha, ama Vayne'e yetişirler. Ben burada base'i direkt koydum baba.
Caitlyn bana tek atıyor. Ne yapabilirim? Çok satsam.
Aha ne yapıyor bu?
2.
Tamam bunu kestirdim. Çok iyi. Caitlyn'e yetişebilir miyim?
Yetişirsin. Başka bir şey kalmadı. Traplere basmazsan. Ama senden hızlı mı? Yok değil. 170'te koşuyor. Sen 400'de.
Hmm.
Yetişirsin de yetişme çok uzun sürüyor. Geldim.
Yani evet. Yamsaki geldi. Haydi bir daha döndük. Ama sona geldi. Sona geldi Mert Ali. Şş bak sona geldi. Aha. Lan, lan şu susturu yemeden flash koydu. Nasıl bir flash'tı o ya? TP'ye dive geldim. Geldim.
Bir alalım ilk önce.
Lan, lan havada kaldım lan. Victor oynarız.
Adam havada kaldı ama.
Amına koyarım.
<laughs>
Yani yeter. Abi bu arada bunu yaptığımız için Drake'i verdik. O yüzden Nash almamız lazım. Lan bu Drake'ler de bana çok yararmış ya.
Adamın W'su upgrade denince Q'su, yani Q'su upgrade denince Q'sundan hız, W'sundan da slow aldığı için.
Gel. Gel. Gel gel gel.
Geleceğim de
Lan Nash'i hemen kol verelim takıma gelsinler. Takım burada botta çok güzel kazanımlar aldı. Double kill aldı. Biz de burada top'tan pressure'layacağız. Adamlar mid push'la bizim iki kişinin en az mid'e gitmesi gerekiyor şu an.
ben
Mid wave'inin push'unu da alırsak şu an evet. Şu an işte 1-3-1 yapılabilir.
midde ben ölüyorum
Şu an yapılabilir. Ama tabii takım ha. Neyse biz buradan pushlamaya devam edelim. Bizim için burası her türlü daha okey. Buradan pushluyoruz. Ben de burada top turret'ı aldım. Çok iyi.
Merteli orada kesiyor mu? Ben burada şey aldım. Top inhibitörü de force diyeceğim bu arada. Top inhibitörü de almak istiyorum. Şurada wave'i clearlayayım. Bundan sonra bizim wave buraya gelsin. Helal Merteli. Burada inhibitörü biraz forcelayacağım diyeceğim. Ölmeyeyim ya. Yani bizim takım şey yaptı.
Ben öldüm. <laughs>
Ben burada inhibitörü aldım. Nice, inhibitörü aldık. Bayağı can kaybettik ama olsun. Abi ulti atmak istemedim.
Yasuo Jungle troll mü?
Evet. Ben şunu bir...
Neresi troll kardeşim? Graves'ten troll değil.
Oğlum! Vurun şu kuleye. Ha? Takıma zorla kule aldırtıyoruz ya. Ben burada bana çok zorlamak istemiyorum. Aha bu ne lan? Aman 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 aman. Karşımıza çıktı bir anda korktum. Nice. Çok iyiyiz. Base alıp hemen gelelim. Aha son öldü. Güzel armorunu kırdık. Ultisini de boş harcadı. Nice. Bu da sona canlı çıkabileceğini sanıyorsa çok yanılıyor. Kuleleri de tanklıyoruz oğlum. Çok iyiyiz. Ben gidip direkt oyunu bitireceğim. Aha Caitlyn ama bize oyunu bitirtmez. Takım lazım. Şöyle hızlıca kuleye vuralım.
Bak mesela Caitlyn şu an 4 eşya. Domini'yi de var ama sana 10 vuruyor.
150 vuruyor bana.
İşte 10 vuruyor.
370, tam kafadan 370 vuruyor.
İşte böyle çok armorun da yok. Yani full armor da kasamaz.
Ya aslında var da aa Caitlyn nereden vuruyor lan? Nice. Çok iyi. Neyse ben gidip Sterak'ımı alacağım valla.
Rakiplerin adaletsizliği bu.
Base alıp Sterak alacağım beyler. Evet şurada bir hemen Nash'e vuralım. Zaten Viktor da botta fight çıkarsa bile kazanırız diyeceğim. Saniyede erittik zaten. Şuraya bak çok iyiyiz. Aha.
Kanka dur.
Dur Graves'e gidiyorum ben. Graves'e gidiyorum. Tamam.
Aa, Tryndamere içeriye girdi. Onu keselim.
Ben burada Sterak'ın shield'ı hiçbir işe yaramadı bu arada ya. Boşa gitti Sterak shield'ı. Aa çok iyi Vayne. Ben burada double spell falan harcadım da benim için sıkıntı yok. Benim canım zaten birazdan dolacak. Ve ölümsüz. Harbiden ölümsüzüz yani. Adamlar bizi kesemiyor. Çok iyiyiz. Aha Caitlyn. Aha sona. Çok iyi. Zaten baksana top wave'den gelen wave'le bile bitiririz oyunu. Direkt wave'leri pushlasak bile biter şu an oyun. Çok gereksiz. Aha. Çok iyi. Bizde kaldı bir de ki. Çok iyi be.
Güzel, rakibin en önemli adamını çıkardık.
Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hemen bir damage tablosuna bakıp devam edelim. Evet arkadaşlar. Valla tank Garen oynamamıza rağmen 30K damage çıkarmışız. Bence çok iyi. Umarım bu build hoşunuza gitmiştir. Normal nişancı build'lerinden biraz daha farklı oynadığım build. Umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.